Evet kalk kalk kalk.
Ne oldu amirim? Yoksa kertenkeleyi mi yakaladınız?
Bir saat sonra uyandır demedim mi lan ben sana?
Evet amirim dedi.
Uyuya mı kaldın lan yoksa?
Olur mu amirim ya? Ben sadece gözlerimi dinlendiriyorum burada. Ne uyuması?
Niye uyandırmadın?
Amirim çok tatlı uyuyordunuz. Ben uyandırmaya kıyamadım.
Ne oldu oğlum arabaya? Benzin mi bitti?
Ha yok amirim, ben kapattım onu.
Oğlum sen manyak mısın? Dondu lan burada.
Amirim yani devletin malı ziyan olmasın diye kapattım ben onu.
Ulan amirini şimdi ha. Niye kapatıyorsun lan? Oğlum bana amirim amirim deme lan.
Tamam demem amirim. Peki ne diyeyim?
Hiçbir şey deme. Kapa çeneni. Anlaşıldı mı? Cevap versene lan.
Amirim ağzını açma dediniz. Nasıl cevap verebilirim acaba ağzımı açmadan?
Ay yapacağın işe senin. Git lan şuradan pastaneden iki tane çay kap gel. İçimiz ısınsın.
Emredersiniz amirim.
Tamam tatlım, ağlama artık ama. Lütfen. Yenisini alırız, ağlama.
Hayırdır Betül Hanım? Ee, bir şey mi var? Niye ağlıyor çocuk?
Uçurtması tellere takılmış, onu ağlıyor hocam.
Ah be evladım. Bir uçurtma için ağlanır mı ya? Gideriz alırız şuradan sana yenisini.
Ben de dedim ama dinletemedim ki.
Niye?
Onu bana annem almıştı.
Annen nerede senin?
Gitti.
Hadi Betül hadi hızlı.
Tamam yapacağım abi tamam.
Hadi Betül az daha dayan.
Tamam abi tamam abi.
Azıcık daha dayan abicim. Hadi Betül. Az daha Betül. Çok az kaldı.
Abi takam.
Boş ver. Başka alırız.
Annemin hatırası lütfen lütfen lütfen.
Ne o? Yoksa yine kaçmaya mı çalışıyorsunuz siz?
Betül Hanım şunu bir tutar mısınız?
A Ho- hocam. Ama çok tehlikeli.
Al bakalım beyefendi.
Allah razı olsun hocam. Bir an için ödüm koptu.
Sana kavuştum ya, gerisi önemli değil.
Ne dediniz hocam?
Yok bir şey. Çocuk uçurtmasına kavuştu ya, gerisi önemli değil diyorum. Delikanlı. Adın ne bakalım senin?
Ahmet.
Ahmet. Annen nereye gitti Ahmet?
Bilmem, kardeşimi de alıp gitti. Ben kardeşimi özledim.
Doktor hanım hastamız bekliyor.
Geliyorum.
Tamam Betül Hanım. Ben götüreyim çocuğu, bir evini bulayım bakalım derdi neymiş. İyi günler Betül Hanım.
İyi günler.
Al sıkı sıkı tut. Sakın kaçırma. Hadi yürü bakalım Ahmet.
Günaydın.
Günaydın.
İki tane çay verir misin?
Çay demlenmedi, birazcık bekleteceğim.
İyi.
Evet.
Sen ne laf anlamaz adamsın ya. Kaç kere sana benim peşimi bırak dedim. Senin gibi biriyle ne işim olabilir ki benim? Ezik tip.
Sevdiğimiz için aşağılandık. Sevdiğimiz için hor görüldük. Anasını satayım ben böyle dünyanın ya. Kimse beni sevmiyor. Herkes bana laf sokuyor. Gelen vuruyor, giden vuruyor. İnsan değil miyim ben ya? Reva mı bunlar bana? Ulan senin hanım. Çok pis kalbimi kırdım. Bir daha seni sevmeyeceğim. Zaten Levent kim ki? Ezik. Ezikim ben.
İyi misin? Çok özür dilerim.
İyiyim. İyiyim. Gayet iyiyim.
Yalan söylüyorsun.
Nereden anladın?
Aşk acısı böyle yapar adamı. Gözlerinden anlaşılıyor.
Gerçekten mi?
Ah, ah. Çeken bilir. İmkansız aşk mı? Bak sana bir şey söyleyeyim mi? İmkansız aşk diye bir şey yoktur.
Nasıl yok ya? Nefret ediyor benden. Ezik dedi bana. Burada dedi.
Ne demişler? En büyük aşklar nefretle başlar. Sen seviyor musun kızı?
Ya bu dünyada ondan daha değerli hiçbir şey yok benim için.
O zaman pes etmek de yok. Ben gidiyorum şimdi çaylara bakıp geliyorum. Seninle oturup konuşuyoruz. Pes etmek yok, tamam mı? Pes etmek yok.
Pes etmek yok, pes etmek yok diyorsun da. Pes etmek yok. Pes etmek yok. Ho!
Nerede bu? Nereye kayboldu?
Aa, salak çay almadan geliyor.
Nerede lan şeyler?
Ya boş verin çayı şimdi amirim. Çok daha büyük bir şey oldu.
Ne oldu lan, kertenkeleyi mi gördün?
Amirim farkında mısınız? İki lafınızdan bir tanesi yine kertenkele. Yani Hale yengenin yerinde ben olsaydım sizi çoktan boşardım yani.
Lan zevzek zevzek konuşma. Ne oldu?
Size çok önemli bir şey soracağım ama çok iyi düşünüp cevap verin. Çünkü buradan artık geri dönüş yok. Hayatta sizin için en önemli şey nedir? Kertenkele mi yoksa karınız mı?
Yani cevap vermek zorunda mıyım? E, karım tabii.
İşte doğru cevap. O yüzden evliliğinizi kurtarma yoluna gideceğiz amirim. Şimdi siz unutun kertenkeleyi. Kertenkele zaten burada. Hiçbir yere kaçmaz. Çünkü neden? Kardeşi burada. Siz Hale yengenin yanına gidiyorsunuz ve diyorsunuz ki ya benim için artık kertenkele bitmiştir. Görev mi? <laughs> O da ne? Boş ver diyorsunuz. Ben de sizi arada sırada arayıp taciz ediyorum. Amirim kertenkele diyorum. Amirim görev diyorum. Siz de bana diyorsunuz ki oğlum ben burada karımla baş başa bir yemek yemeyecek miyim? Hadi oradan biraz da bensiz çözün. Bana ne diyorsunuz? Telefonu kapatıyorsunuz. Ne oluyor? Hale yenge de size ikinci kez aşık oluyor.
Lan Levent, pastanede ne oldu lan sana? Oğlum birden beynin açılmış, bal kaymak falan mı yedin sen?
Durun durun amirim. Asıl balık kaymak şimdi geliyor. Siz kertenkeleyi aramaktan vazgeçmiş gibi yapınca ne oluyor? Kertenkele de ortamı boş buldum nasıl olsa oh diyor, rahatlıyor. Ve üst üste hatalar yapmaya başlıyor. Biz de şıp diye yakalıyoruz mahlukatı.
Gel lan buraya, gel öpeceğim seni, gel. Koçum benim be. Oğlum bana bunlarla gel işte be. Aferin lan. <laughs>
Gel bakalım Ahmet Efendi.
Oğlum neredesin? Ara ara canım çıktı.
Vallahi Ahmet'in bir suçu yok ya. Uçurtmayı tellerden almamız biraz zaman aldı.
Hocam kusura bakmayın, böyle selamsız sabahsız lafa giriverdim.
Önemli değil evlat, candır. Boş ver. Ahmet. Ya hadi sen git birazcık şu uçurtmanı uçur da biz babanla konuşalım ha. Hadi dikkat et, taktırma yine tellere.
Hayırdır hocam, bir sıkıntım var?
Ya kusura bakmayın, haddim olmayaraktan soracağım ama. Ahmet annesinin kardeşini de alıp gittiğini söyledi. Ağlıyordu. Ne oldu, bir şey mi var?
Ben de üzülüyorum ama kadere karşı gelinmiyor.
Hayırdır, kötü bir şey mi oldu?
Uzun zamandır işsizim. Borç gırtlağa dayandı. En son kredi kartı borcu yüzünden eve haciz gelince küçük kızımı da alıp baba evine döndü. Ahmet'i de alacaktı ama ben oğlumdan ayrılmam dedim.